Merhaba arkadaşlar, Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle 7. Sınıf Fen Bilimleri Meb Yayınları Ders Kitabı sayfa 154-155'i işleyeceğiz. Renklerin oluşumu, soruları ve cevapları. Soru: Sabun köpüğüne ve asfalttaki yağ birikintisine ışık düştüğünde görünen farklı renkler nasıl oluşur? Cevap: Sabun köpüğü ve asfalttaki yağ birikintisi ışık düştüğü zaman görünen farklı renklerin sebebi bu maddelerin güneşten gelen tüm ışınları yansıtabilme özelliğinden kaynaklanmaktadır. Güneş ışınlarının aydınlattığı cisimler farklı renklerde görünür. Bunun sebebi güneşten bize ulaşan beyaz ışığın tüm renkleri içermesidir. Eğer elimize bir hortum alırsak suyu fışkırttığımız zaman veya püskürttüğümüzde güneş ışığının damlalara içerisinde geçtiğinde birçok rengin olduğunu görürsünüz. Günlük hayatımızda karşılaştığımız değişik renklerdeki tüm varlıklar güneş ışığını soğurur veya bir kısmını geri yansıtır. Bu olayın gerçekleşmesi sırasında oluşan duruma biz de gözümüzle görür ve renklerin oluşumunu görmüş oluruz. Soru: Güneşten gelen ışınların beyaz olduğunu biliyorsunuz. Peki bu cisimlerin üzerine düşen güneş ışığı ile renkler arasındaki nasıl bir ilişki vardır? Cevap: Güneşten gelen tüm ışık renklerinin karşılığında beyaz rengi oluşturur. Güneş ışığının aydınlattığı cisimler bundan kaynaklı olarak farklı renklerde görülür. Yani güneşten gelen beyaz ışık tüm renkleri içerisinde barındırır. Günlük hayatımızda gördüğümüz bu renklerde güneş ışığının üzerine düşmesi sonucu oluşmuş olur. Etkinlik 3. Renk çarkı. Malzemeler: kalem, pergel, karton, yapıştırıcı, cetvel, makas, farklı renklerde el işi kağıdı, ip. Bu etkinlikte amaç beyaz ışığın tüm renklerin birleşimi olduğunu gözlemlemektir. Etkinliğin yapılışı. 1. Pergel kullanarak kartonun üzerine eşit büyüklükte iki daire çiziniz. 2. Çizdiğiniz daireleri makasla kesiniz. 3. Cetvel yardımıyla daireleri 6 eşit bölüme ayırınız. 4. Farklı renklerdeki el işi kağıtlarını keserek dairelerin içindeki bölümlere yapıştırınız. 5. Renk çarkınızı oluşturacağınız daireleri el işi kağıdı yapıştırdığınız bölümleri dışta kalacak şekilde sırt sırta yapıştırınız. 6. Kalemle çarkın merkezine yakın iki delik açınız. 7. İpin iki ucunu birer delikten geçirerek birbirine bağlayınız. 8. Çarkı ipin ortasına getirerek ipi iki tarafından tutup ellerinizle küçük dairesel hareketler yapınız. İp iyice kıvrılınca durup ipi geriniz. İpi germe ve gevşetme hareketleri yaparak çarkınızın hızla dönmesini sağlayınız.
9. Çarkınız hızla dönmeye başladığında çarkınıza dikkatle bakınız. Çarkınızda hangi renk ya da renkleri gördüğünüzü not alınız. Hangi renk ya da renkleri gördünüz? Cevap: Kırmızı, mavi gibi baskın renkleri gördüm. Soru: Renk çarkı hızla dönerken çark üzerinde renkleri ayrı ayrı görebildiniz mi? Cevap: Evet, gördüm. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki yorum kısmından bize istediğinizi yazabilirsiniz. Forum sayfacevapları.com sitemizi aşağıdaki linki tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.